Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kupa bayağı yükseldim. 7656 kupayım ve dünyada 41.yim. Yerelde ise tekrar birinciliği aldım gördüğünüz gibi. 26 kupa fark var sanırsam. Ben bir maç daha yapıp fark atacağım. Ama öncelikle buralara nasıl geldim onun maçlarını izleyelim. Bu etkinliği oynuyorum şu anda. Mezarlık emojisini almak için sırf. Evet, son maçım Uk to God'la yaptım. Yahoo ile yaptım. Mezarlıkçı. Yunus Bey. Göstereyim maçların hepsini neredeyse. Planet, Genç Aslan vesaire. Bence Yahoo yerine Genç Aslan'ı izlesek daha iyi maç olabilir. Yani daha güzel maçtı. Yahoo çünkü ben antiyim yani bence ona. Hemen savaşı izleyelim o zaman. İlk savaşımızı Genç Aslan'la izleyelim. Hızlandırayım hatta. Burada bol şans falan emoji atıyoruz bol bol kendimize. Hayaletle başlamış. Ben köprü spam falan sandım da sonra aklıma geldi onun destesi, kendi destesiyle oynadığını. Ve yenebileceğimi düşünüyordum. Öyle de oldu zaten. Burada özelliğini önceden kullanmıştı. Burada bir atak yapayım dedim. Hani gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum ama sıkıntı olmadı benim için. Yıldırım atacağını biliyordum, bekledim. Ve Valkür'ü hemen diktim yıldırım attıktan sonra. Şurada 3. kuleyi uyandırsak daha iyi olabilirmiş aslında. <laughs> Emoji devam ediyor. Kraliçe. Havaya vuran tek kartı kraliçe. Benim için bir önemi, onun için bir önemi yok daha doğrusu benim desteme karşı. Benim destem havadan değil zaten. Evet, burada atıcıyı çevirdim hemen. Yoksa haydut da koç binicisi de vuracaktı. Burada hasar vermeye başladık biraz. Dondurmaya fail atmışım. Kraliçeyi dondursam daha fazla vurabilirmişiz aslında. Geriden geriden gelip duruyordu. Yine yıldırım. Burada hemen bir atağa kalkmak istedim. Dondurdum bu sefer güzel bir şekilde kraliçeyi. Ve 400 hasar daha vurmuş olduk. Valkür'ü atıyorum zaten. Hepsini savunuyordu. Hayalet, haydut, var var varili falan.
Felaketi önden attım yıldırımı kuleye vuramasın diye ve vuramadı da. Evet, burada biraz sıkıntıya düştüm gibi hissettim. Ama atıcı ittirdi neyse ki, o okçu kraliçeyi ittirmese kuleye vuracaktı bayağı bir. Oklarla hem kuleye hem de haydutu öldürmek için attım. Kuleye hasar vermiş oldum böylece. Okun hasarından bir şey olmaz demeyin. 147 vuruyordu yanılmıyorsam. Burada neredeyse biraz sıkıştırmış ama işte koç binicisini yanlış yerden atmış. Ve böylelikle savaşı kazanmış olduk. Çıkalım hemen. İkinci olarak Yunus Bey'i göstermeyeceğim. Kolay maçtı. Yani antiydim daha doğrusu. Larry'i gösterebilirim. Yani nereden bakarsanız anti sayılabilir bana. Yıldırımı var çünkü. En başta yıldırım. Bu adamı bir kere daha yenecektim aslında. İskelet kralının arkasına mı ne saklanıp gelmişti. Fark etmeden kuleyi vermiştim. Ve kaybetmiştim. Ama bu sefer aynı hataya düşmedim ve kazandım. Burada bayağı hasar vermişti zaten. Dondurmaya gerek bile kalmadı. Mega'yı burada biraz fail atmışım ama sıkıntı olmadı. Evet, iksiri kalmadı. Direkt özelliğini de bastı. Burada da iksiri yokmuş. İşte tomruk yetiyor benim okçuları öldürmeye. Daha doğrusu kulenin öldürmesi için bir can bırakıyor. İksir olarak öndeyim hala. Burada atak yaptım evet. Tabii ki kaçırır mıyım? Hemen dondurmayı güzel bir zamanda basmışım. Yoksa 3. kule uyanacaktı yine. Oklar. Dediğim gibi hasar veriyorum oklarla hafif hafif. Valkürümüz sağ olsun İskelet Kral'ın mezarlı iskeletlerini rahatça savunuyor. Burada mı hasar verdik bayağı? Burada yakalamışız aslında da oku atmak için geç kalmışım. Bu arada arkadaşlar sabah uyandım, video çekiyorum direkt. Sabahın körü. Saati göstereyim. 8'e 10 geçiyor. Büyük ihtimalle çoğu kişi uyuyordur bu saatte. Burada iki tane mega biriktirmiş ama bir işe yaramadı tabii ki. Yani mega pek sıkıntı değil. Savunması kolay kart ama sıkıntı çıkarabiliyor bazen. Misal benim destemde çok önemli bir rolü var yani. 3 iksire her şeyi neredeyse onunla hallediyorum.
Gördüğünüz gibi burada kraliyet devini onunla savundum. Evet, burada biraz sıkıştık. Ama hasar vermiştim zaten ben bir sürü. Yine sıkıştırmaya devam ediyor, evet. Bir sürü kart yığdığım için bir tane vurmuş kraliyet devi. Ve bu şekilde savaşı neredeyse almış oldum. Evet. Gördüğünüz gibi tam ok 147 vuruyor tam. Ve kule canı da 147 kalmıştı. Attım ve aldım. İkinci savaşımız da böyleydi. Bu mezarlıkçıyı da kolay yendim diyebilirim. İşte bu havancı direkt 3. kuleyi uyandıranlardan. Bıktım bu 3. kuleyi uyandıranlara ayar oluyorum ya. Cidden. Şöyle bir yenilik gelse artık. Yan kuleler gitmediği sürece 3. kule uyanmasa. Muhteşem olmaz mı ya mezarlıkçılar için? Bence güzel bir fikir ya. Çünkü 3. kuleyi uyandırınca adam hemen galibiyeti onaylamış oluyor. Ne diyeceğimi bilemedim. 3. kuleyi uyandırıp rahatça kazanıyorlar. Ama vermedim maçı. Çünkü tek savunabilecek okçusu var. Bir de tomruk. Burada atar diye, uyandırmaya çalışır diye hemen atak yaptım. Bu benim şeylerimden biliyorum. Bu benim taktiklerimden biridir. 3. kule uyandıracağını bildiğim için direkt atak yapıyorum. En azından hasar veririm diye. Ve öyle de oldu, hasar verdim. Hem de kuleyi uyandıramadı. Burada mı uyandırıyordu kuleyi? Evet. Havanla uyandırıyor ya. O kadar uyandırmak önemli ki onlar için. Ama burada atıcı vurdu işte. Atıcının vurması orada çok önemliydi. Çok güzel bir zamanda atak yapmışım. Tam roketi kullandığı zaman. Kasırga da atmış gereksiz yere bence. Ve burada Valkür iki kere dönüp aldı. Bu maçta aslında ben atayım ya. Sırf 3. kuleyi uyandırdığı için gıcık oldum ona. <laughs> Onun için koydum videoya. Bir güzel maçta. Aa bak. Nathan No Skill maçı güzeldi. Hatırlıyorum. Bayağı sıkıştırmıştı beni. Hatta kuleyi <laughs> elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı şaşırdım. Kuleyi verdim gereksiz yere. Şimdi gelsin oralar, göreceğiz. Önde savunmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ben mezarlık oynuyorum. Hemen atarım. <laughs> Affetmem biliyor. Burada atıcı attım ama tersten elit barbar atmadı neyse ki. Atsa yani zorlardı beni. Dondurma okçular atabilirdim. Başka bir şey yokmuş elimde. Burada dondurup bayağı bir hasar vermişiz. Evet.
Geri dönüşünde savunabildik rahatça. Golemcilerin destesi de mi hızlı oldu? Bana mı öyle geliyor ya? Ben atak yaparken savunuyor diye acaba iksir toplayıcı bir daha dönüyor. Büyük ihtimalle öyle. 3 silahşör destesi gibi 2 tane 3 tane iksir toplayıcı dikiyorlar. Bayağı bir sıkıntıya girdim aslında bu maç. Göreceğiz şimdi bakın. Şimdi değil de şimdi savunabildim rahatça. Mega gördüğünüz gibi her şeyi öldürüyor ya. Elektro ejder, iskelet ejderler, isimlerini de unuttum. Bir sürü ejder var. Evet, burada biraz sıkıntıya girdim. Atıcıya attım aslında. O elit barbarların kuleye gitmesi beni sıkıntıya soktu. Bakın nasıl sıkışıyorum. Oklar, mega vesaire durdurabildim neyse ki. Fazla hasar yememem de önemli oldu. Çünkü golemci yani. Tam iksir toplayıcı diktiği zaman atak yapmam çok iyi oldu orada. Hasar vermiş oldum böylece. Hem de iksiri kalmamıştı. O yüzden savunamadı. Şimdi 3 tac almışım bir de ben bundan. Hatırlamıyorum. Dün gece yaptığım için. Buraları nasıl savunmuşum ya? Ok çok önemli, görüyorsunuz değil mi? Oku atıyorum. İskelet ejderlerin çoğusu gidiyor canı. Elektro ejderinde neredeyse Mega'nın 2 vuruşu kalıyor. Dondurma olmasa bu arada elektro ejder içimden geçer yani. Onu net söyleyeyim. Canlı maçlar istiyorsunuz biliyorum, evet. Ama burada canlı maçlar kolay değil. Onu bir söyleyeyim de ona göre yorum yazın. Ama canlı maçlar yapmayacak mıyım? Yapacağım. Bir dahaki videolarda sadece. Takipte kalın onun için. Bence güzel maç tekrarları güzel oluyor yükseklerde. Ben olsam izlerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.